Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alisya Prenses kanalından Alisya. Bugün sizlerle birlikte annemle bir oyun oynayacağız. Gördüğünüz olduğunuz önümüzde bir sürü kaseler var. Böyle tabaklar falan var. İlk önce size bir cezalarımızı hazırlayayım. Ay, ne hazırlaması ya? Bu neydi?
Tanıtayım.
Evet, tanıtayım. Burada ilk olarak bir yeşil soğan. İkinci olarak ketçap. Üçüncü olarak sirke. Dördüncü olarak mayonez. Beşinci olarak neydi? Limon suyu. Kaçırdım.
6.
Altıncı olarak domates salçası. Hapşıracağım sanırım. Yedinci olarak yoğurt. El yapımı yoğurt. Sekizinci olarak ne eşisi? Dokuzuncu olarak da tarçın. Evet, 9 tane şeyimiz varmış. O zaman başlayalım mı?
Zar atacağız önce. Büyük atan,
Sonra başlayacağım.
evet, küçük atan başlıyor cezalardan tatmaya. Şurada gördüğünüz gibi bütün koyduğumuz şeylerin kağıtlara cezaların isimlerini yazdık.
Ceza.
Burada sadece yoğurt çıkarsa yüze sürülecek artı diğer ürünle iki tane karıştıracağız.
Yüze sürülüyor.
İki şeyi karıştıracağız.
Önce yoğurdu yiyeceğiz, sonra yüzümüze süreceğiz.
Evet, iki tane karıştıracağız. Küçük atan çekecek. Küçük atan çekecek.
Büyük atar sonra başlayacak.
Tamam, başlangıcı yaptık. Mesela ben başladım. Cezalarımı yedim. Sonra bir daha zar atacağız. Küçük atan bir daha çekecek.
Tamam.
Belki üst üste 5 kere ben yiyeceğim. Belki de üst üste 10 kere sen yiyeceksin. Tamamen şans.
Belki 30 kere sen yiyeceksin.
Olabilir. Belli olmaz. Burada bütün ürünlerimizin isimleri yazıyor. 2 tane çekeceğiz. 2 tanesini gördüğünüz gibi önümüzdeki küçük kaselerimizde karıştıracağız.
Ve sularımız var yanımızda.
Ve yiyeceğiz, evet. Her ihtimale karşı sularımız ve peçetelerimiz var.
Ve peçetelerimiz. Evet, bir de zarlarımız.
Oyunumuz başlasın mı Alisya?
Evet, hadi başlasın. İkimiz de aynı anda atıyoruz. Bak, at dediğimiz zaman atacağız.
Hadi bakalım.
Direkt at. Aa, yoğurdun içine gir.
Oh. Yoğurdun içine girdiyse bu yoğurdu değiştiriyoruz hemen.
<laughs> Hadi başla.
At.
6.
Gösterelim.
Annem de 2 geldi. Annem de...
Gösteremiyoruz. Alisya 6, bana 2 geldi. Yani başlayacak olan benim.
Evet, hadi çek bakalım. İnşallah salça gelir.
Şu birincisi. Açıyorum.
İnşallah salça gelir. Ne geldi? Ne geldi? Ketçap.
Ketçap. Nereden anladın?
Çünkü G vardı.
Tebrik ederim.
İkincisine
Ketçap.
sen var mı değil mi?
Ben çekeceğim.
Ne?
Olamaz.
Ne?
Nar ekşisiyle ketçap karıştırılacak.
Yeah! Salça limon.
Kaç kaşık alıyoruz? 3 kaşık.
Pardon, 2.
Nar ekşisi.
2 kaşık yapacaksın.
1,
2 ve son kaşık.
2 kaşık alıyoruz. 2 kaşık aldık. Diğeri de ketçap mıydı?
Ketçaplı. Ay çok kötü.
İğrenç.
İğrenç. Onu bakamayacağım sanırım ben. Yiyeceksin onu burada. Yiyeceksin.
Ketçap ve nar ekşisi.
Hadi ye. <laughs>
Şöyle yerden at. Zıplatarak atma. Öyle at.
5.
Ama olmaz ki. Hep ben, hep ben. Bir dahakine saymayacağım.
Sayacağım, sayacağım.
Birincisi.
Ne?
Limon suyu.
Yeah. İkincisine de inşallah salça gelir.
İkincisi.
İnşallah ama. İnşallah yoğurt gelir. Ne geldi?
Yine nar ekşisi.
<laughs>
Limon suyu.
2 kaşık koy. 1 ve 2. Hadi bundan da 2 kaşık koy. Bunlara ben 2 kaşık koyacağım. 1
Tamam.
ve 2.
Ay berbat oldu. Bakabilir miyim görüntüsüne? Bakamıyorum. Bayılacağım ben sanırım.
Annenin suçu günahı neydi?
Ben de uzak dursan iyi olur. Sus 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 sus.
Oh!
Sıra kimde? Hadi.
At bakalım zarı.
3 3.
3-3 ilk defa beraber yeniden atıyoruz.
Evet. 2 2.
2-2. Bir daha. Vay.
<laughs>
3 geldi. Ben de 5 atmıştım. Bir daha at bakayım. Ben de atacağım.
6 3.
Saymıyorum. Yekten atmak istiyorum. Hep ben yiyorum ama olmaz. Hayır.
Anne hayır.
Hayır. Hayır. Lütfen.
Hayır.
Bir kere son bir şans ver.
Hayır.
İki tane birden geldi.
Bakabilir miyim?
Ya.
Ne ekşisi mi?
Evet.
<laughs> Ama senin şansın. Evet, ikincisini de ben.
Tarçın.
Tarçın.
Koyar mısın nar ekşisi?
1 ve 2. 1.
Yeter, çok koydum. Tarçın ve nar ekşisi.
Sayın üzerine. Ağzım nar ekşisi kokuyor.
1, 2, 3. At.
5 5.
5. Bir daha. 1, 2, 3. Oh be. 6 geldi bana. Alice'ye 1 geldi. Evet. Şimdi Alice çekecek bir saniye.
Ama inşallah yoğurt gelir.
Alice'ciğim çek şimdi kızım.
Çektim. İnşallah nar ekşisi gelmez ama.
Önce ne çektiğini görelim. Bir dakika. Göster bakayım. Göremiyorum. Dur. Ketçap. Evet. Diğeri.
Tamam, güzel. <laughs> Diğeri de inşallah yeşil soğandır. Ya da yoğurttur.
İnşallah salçadır.
Ne?
Yoğurt.
Dedim mi gerçek oldu?
1, 2.
Tamam, yoğurtu koy. Çünkü suratıma da süreceğim.
Yoğurttan da
Ev yapımı.
2 kaşık yeter. Bu çok kattık çünkü. Karıştıralım.
Anne çek yoğurt gibi oldu görüntüsü.
Hadi bakalım Alice'ciğim.
Tamam. Dur.
Ne oldu?
Onun tadı fena değil.
Niye kalkıp kalkıp durdun? Şimdi gel bakalım.
Evet, yoğurdun suratıma neyle süreceğim?
Ben süreceğim. Oha!
Anne, fazla sürme.
Hayır, yoğurt süreceğiz dedik suratına. Kusura bakma.
Anne ama inşallah sana da yoğurt gelir. Çok mu fazla alıyorsun anne? Anne kaplayacakmış. Anne fazla yapmazsan sevinirim. Anne bakmayacağım. Ay hadi neyse sıradakine geçelim. Anne hadi otur artık yerine. Hadi anne oturur musun artık yerine?
1, 2, 3.
3.
3 ve 6. Evet Alice'ciğim.
Aldım. 3 tane gelmiş.
Birisini ver bana.
Onda yoğurt çıkacağı belli çünkü.
Yeşil soğan.
Ne? Ne ekşisi mi? Ne ekşisi?
Ve limon suyu.
Tamam, <laughs> ben katacağım bunları da. Limon suyu bu değil mi? 1 ve 2. Aa, elini alacağım değil mi?
Bir tanesini al.
Ve ne yapayım?
Onu at ağzına.
Niye?
Öyle yapacaksın. At ağzına onu.
Ama hepsini atamam.
Neden?
Acı geliyor çünkü.
Isır yarısını. Limon suyunu da al.
Fena olmadı bu.
Güzel miydi?
Hı hı. Ama tekrar yemek istemiyorum sonunda. Ha, tamam atıyoruz. 5.
Aa, bir geldi gene.
Hadi çek. Ama inşallah yoğurt gelir. Ne geldi?
Yoğurt.
<laughs> Yoğurt dedim, yoğurt geldi. Şu ikincisi de ketçap olur. <laughs> Ne geldi? Ne geldi?
Limon suyu Allah'tan.
<laughs> Ama fena oldu.
Yoğurdumuz efendim.
Anne, suratındakini biraz sevdim. Çok hoşlanıyor çünkü.
Tabii ki. Limon suyumuz.
Nereye süreyim?
Yıka da gel. Evet, nerede kalmıştık? Ben limon suyu ve yoğurt.
Sen süreceksin yoğurdu.
Ay bir de yoğurt sürecektim değil mi ben?
Evet, yoğurt süreceksin. Ama ben süreceğim.
Güzelmiş bu.
Ben de süreceğim.
Hepsini yiyebilirim.
O zaman hepsini ye. Tamam, ben sürüyorum yoğurdu.
Harika. Gel bakalım.
Ben sürüyorum yoğurdu.
Kapat gözünü.
Oralara sürme istersen Alisya'cığım.
<laughs> Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
<laughs> Bıyıkların oldu. Tamam.
Atıyoruz.
Sen de kendi tarafını atacaksın.
At bakalım.
5, 3. Evet. Seninkilerini ben çalıştırayım bu sefer.
Sen yap benim yerime bu sefer.
Hayır.
Ne olur yapsan.
Hayır. Ne geldi?
Söylemek istemiyorum.
<laughs>
Olamaz.
Sirke.
Olamaz.
Sirke ne geldi?
Hayır.
Sirke ne geldi?
Sirke değil, salça ve
Sirke.
tarçın.
Sirke ve tarçın mı?
Salça ve tarçın.
Yeah! Hadi ben koyabilir miyim bunu?
Az koyuyorsun ama olur mu Alisya'cığım? Koy bakalım.
Ama koyamıyor ki bu. Ama çok az oldu bu.
Zaten çok az olsun. Salça ve şuradan da tarçın.
Ben de koyabilir miyim birkaç?
Hayır, ben koydum onu. Sen çok koyuyorsun tarçını. Ve böyle iğrenç ötesi bir karışım salçayla tarçın.
Kaşık. <laughs> Yemek şey.
Tarçını da sevmem. Salçayı da boş boş hiç yemem. Hayatta yemem ama
İkisinden de nefret ediyorum ben. Hadi ye bakalım. Et gibi
salçayla tarçın.
<laughs> İster <laughs> yani gidiyor musun? Gidiyor musun? Öksürüyor musun? <coughs> Gidiyor. <laughs> Anne.
Arkadaşlarına söylemek istediğim bir şey var mı?
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, güzel yorumlar yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.